Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçen sene BİM marketten alıp çoğalttığım bu güzelliği büyük bir saksıya ekeceğim arkadaşlar. Şöyle suda köklendirip bardakta da şöyle büyük bir hale gelene kadar bunu güzelce büyüttüm. Şimdi büyük bir yere geçmek istiyor artık. Bunu güzel büyük bir yere geçireceğim. Toprağını hazırlayacağız. Güzel güzel büyümeye bırakacağız ve burada da kendi dikenler tacımdan çoğalttığım bu güzellik. Yine bunu da suda köklendirip bardağa ekmiştim. Bunu da büyük bir yere alacağım. Ve burada da şöyle suda köklendirdiğim güzellikler var. Bunları da bunlardan çıkan bardaklara ekeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar şöyle kök yaptı. Bunları güzel bir şekilde toprakla buluşturacağız. Evet, bir tane de burada var. Şunu çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi kökleri gayet güzel. Kök yaptılar bunlar. Bunlar da bardağa ekeceğim arkadaşlar. Toprağımızı hazırlayacağız. Bunlar bardakları, bunlar da büyük yerlere ekilecek. Evet, gördüğünüz gibi çoğalttıklarım bu şekilde. Evet, bunlar yaklaşık hemen hemen 1,5-2 ay sürdü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kök yapmaları çok kısa bir sürede olmuyor. Evet, şimdi şöyle bir toprak karışımı hazırlayalım. Evet, burada da geçenlerde şöyle suya koyduklarım var. Şunlara da bir bakalım. Çoğalmalar oluyor mu? Evet, şöyle tek tük başlamış. Bunları da ekebiliriz veya biraz daha suda köklensinler. Sonra tekrar yine bir gün ekimini yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar suya koyayım ben. Evet, şimdi şu BİM'den aldığım güzellik. Evet, şimdi şunun köküne bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl köklenmesi falan nasıl olmuş. Evet, gayet iyi köklenmiş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. De şuna bakalım. Bunları güzel bir yere alalım. Güzel güzel büyümelere devam etsin bu güzelliklerin. Ekimini yaptıktan sonra bir de gübreli su vereceğim arkadaşlar. Şöyle köklenmeler gayet güzel olmuş. Gördüğünüz gibi bu güzellikler güzel güzel büyüyorlar. Evet, şimdi şunları tekrar bir saksıya koyalım. Şimdi şöyle bir saksı kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım nasıl olacak. Buna iyi oldu gibi. İki tane de şöyle A101'den almıştım galiba. Şöyle saksılar var. Bir de şunlara bakacağım. Bunlara nasıl olacak? Bunlar ikisi de aynı renk. Eğer iyi olursa ikisini de aynı renge ekelim. Şöyle bir bakalım. Evet, bunda da olur gibi.
Şöyle bakalım. Bu da olur gibi ama sanki şu pembeyi şu beyazla ekersek daha güzel olacak gibi. Şunu da buna ekelim arkadaşlar. Bunları zaten bardağa ekecektik. Evet, şimdi şunları tekrar şöyle saksıların içine koyalım. Ve toprağımız nasıl bir toprak olacak bundan bahsedeyim. Toprağımız şöyle Hindistan cevizi torfu %70 oranında olacak arkadaşlar. Şöyle biraz da %10 oranında da perlit eklemesi yaptım ve ben bütün bitkilerime bahçe toprağı kullanıyorum. Şöyle kırmızı toprak bence bitkinin gelişiminde güzel oluyor. Sadece torf da fazla iyi büyümüyor bence. Evet, bu şekilde yapınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Bütün bitkilerime mutlaka bahçe toprağı eklemesi yapıyorum ben. Bu şekilde daha güzel büyüdüğünü düşünüyorum. Evet, şöyle güzelce toprağımızı karıştıralım ve bu güzelliğin ekimini yapalım. Bir tane de yoğurt diye geçen güzellik var. Onu da geçen sene fide olarak almıştım. Onu da büyük bir yere geçireceğim arkadaşlar. Onu da göstereyim hatta. Evet, şöyle gördüğünüz gibi geçen sene küçük bir fide halinde almıştım. Bu sene gayet güzel büyüdü. Şöyle güzel bir yere alacağım. Evet, şöyle yoğurt diye geçen bir güzellik arkadaşlar. Bunu da şöyle 2 numara büyük bir saksıya alacağım. Şöyle gördüğünüz gibi bu da gayet güzel oldu. Evet, şimdi toprağımızı hazırladık. Ekimine geçelim. Evet, şu Bim'den aldığım ve çoğalttığımla başlayalım. Şöyle hafif kökünü biraz gevşeteyim arkadaşlar. Toprağına adapte olması için. Çok dağıtma yapmayacağım. Sadece şöyle biraz kökünü gevşetme yapacağım. Şöyle biraz yumuşatalım. Yeni toprağına adapte olabilsin. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi toprağımızı dolduralım. Ve bu güzelliği ekelim. Geçen gün Migros'tan da bunun aynısını tekrar aldım arkadaşlar. Şöyle bu büyük fide büyüyene kadar o güzellik de gayet güzel. Onu da göstereyim hatta. Evet, şöyle kök gevşetmemizi yaptık. Şimdi ekimini yapalım arkadaşlar. Şöyle içine oturtalım. Ve üstüne toprak eklemesi yapalım. Gördüğünüz gibi bitkileri çoğaltmak, büyütmek gayet güzel oluyor. Yedeklemek de güzel oluyor arkadaşlar. Evet, Bim'den aldım ve ortalama 1,5-2 ayda köklendi. Sonra da bardağa ektim. Sonra da bu şekilde oldu. Şimdi de büyük yerine aldık. Güzel bir gübreli su yapacağım ve ilaçlama yapacağım. Ve bunları güzel güzel büyümeye bırakacağız arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde büyüyecektir. Evet, şöyle biraz sıkıştıralım. Kökü oynama yapmasın sulandıkça. Evet, bu güzelliğimiz böyle oldu.
Evet, şimdi şunu ekmek istiyorum arkadaşlar. Bunu da kendi dikenler tacımdan çoğalttım. Bu da gayet güzel gelişim gösterdi. Bunu da büyük bir yere alalım. Güzel güzel büyüsünler. Şuna bakalım nasıl olacak. Neyse, bunlar böyle bu şekilde biraz büyüsünler. Sonra bu sene dikenler tacına sonbaharda güzel bir düzenleme yapacağım arkadaşlar. Hepsini aynı saksılardan alacağım ve güzel bir düzenleme yapacağım hepsine. Şöyle farklı renklerde değil de hepsi aynı renkte, aynı saksı boyutunda alırsak bunlar biraz daha büyüsünler. Şöyle hepsi aynı boya gelsinler. O şekilde daha güzel olacaktır. Evet, şöyle biraz daha kökünü sıkıştıralım. Ve bu güzelliğimiz de hazır. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Evet, bunu da şöyle Bim'den alıp çoğalttığımın yanına ekleyeyim. Ve şimdi şu güzelliğe geçelim arkadaşlar. Bunu da şöyle 2 numara bir saksıya ekeceğim. Şöyle bir saksıya ekeceğim bunu da. Şimdi şunu zarar görmeden çıkaralım. Evet, şöyle kökünden tutalım ve bunu şöyle çok dağıtmadan. Evet, bu şekilde kendi toprağım olduğu için hiç bunu dağıtmayacağım arkadaşlar. Şöyle kenara alalım. Ve şöyle direkt ekimini yapalım dağılmadan. Biraz toprak eklemesi yapalım. Bunu da ektikten sonra suda köklendirdiklerimi de ekeyim arkadaşlar. Onlar da bardakta büyümeye devam etsinler. Ortalama 2 ay sonra, 3 ay sonra onlar da bu şekilde gayet güzel olacaktır. Evet, şimdi şunu şöyle oturtalım. Ve şöyle kenarına toprak dolduralım. Şöyle tam ortaya gelecek şekilde ayarlayalım. Gübreli suyumuzu da yapalım. İlaçlamamızı da yapalım. Bu güzellikler güzel güzel büyüsünler. Evet, şöyle. Bu da gayet güzel oldu.
Evet, bir tane de kırçıllı almıştım arkadaşlar. Bu yoğurtla beraber o da muhteşem oldu. Onu bu şekilde büyük bir saksıya ekmiştim. Biraz kök gelişimi daha iyiydi. Daha büyük bir fideydi. O da çok güzel oldu. Videonun sonuna onu da ekelim, son haline bakalım. Evet, şimdi bu güzelliği de ektik. Şimdi şu bardaktakileri de ekelim arkadaşlar. Suda köklendirdiklerimi de ekeyim. Ondan sonra da gübrelememizi geçelim. Evet, şimdi şöyle bardaklarımı deldim. Bunları da ekelim. Dediğim gibi bunlar da güzel güzel büyümeye devam etsinler. Evet, şimdi şununla başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel kök yapmış. Bu köklerini şöyle ezmeden, dağıtmadan şu şekilde da biraz dökebiliriz. Bunun kökü bayağı var. Evet, şu şekilde ekebiliriz arkadaşlar. Şöyle kenarına toprak dolduralım. Bunlar da sonbahara kadar gayet güzel gelişip güzel güzel büyüyecektir. Evet, şöyle kökünü iyice sıkıştıralım. Evet, dikenler tacını iki şekilde çoğaltabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle suda köklendirebiliyorsunuz. Direkt 2 gün 3 gün çeliğini kesip dışarıda bekletip, şöyle açık havada bekletip sonra da kuru toprağa ekip güzel bir şekilde köklendirebilirsiniz. Evet, şimdi şunu şöyle oturtalım. Gördüğünüz gibi bolca yedekleme yaptık. Şöyle kenarını toprak dolduralım. Ve bu suda köklendirdiklerimizi birkaç gün suyuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Suda çok uzun bir süre kaldığı için hemen hemen 2 aydır bu şekilde suda bekliyorlar. Suda kaldığı için bunun sulamasına dikkat edeceğiz. Toprağını çok böyle kurutmayacağız. Evet, şu iki taneyi de ekelim. Evet, bu da sarıydı galiba. Yaprağından o şekilde anlıyorum. Evet, bunu da ekelim. Güzel güzel büyümeye bırakalım bu güzellikleri. Güneşi ve sıcağı seven güzel bir bitki arkadaşlar. Benim evin ortamına da çok iyi adaptasyon sağlıyor. Uyum sağlıyor. Benim ev maalesef çok güneş görüyor. Dikenler tacı için iyi. Diğer bitkiler için çok iyi olmayan bir durum. Evet, şimdi şu sonuncuyu da ekelim.
Evet, şöyle bakıyorum. Gayet güzel köklenmeler olmuş. Evet, şimdi şunu da bitirelim. Sonra da gübrelememizi yapalım. İlaçlamamızı da yapalım. Evet, bunları ekme işlemimiz bitti arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bazılarını bardağa ektik ve bardakta çoğalttıklarımı da bu güzellikleri de bu şekilde saksılara ektik. Şunların son haline bir bakalım. Sonra da gübrelemesini yapalım. Evet, bunlar bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi bolca dikenler tacı çoğaltması yapmış olduk. Evet, şimdi şu rengin hangi renkten olduğunu size göstereyim arkadaşlar. Şöyle pembe renginde Queen markalı dikenler tacı. Hatta geçenlerde Migros Market'ten de almıştım. Evet, şimdi şu güzelliğimi size göstereyim. Bu güzellik de bu güzellikten olacak arkadaşlar. Evet, şunu çekelim çünkü bu bayağı büyük bir saksı. Evet, Bim'deki de bundan da arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Evet, yani bu güzellik büyüyünce bunun gibi olacak. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel. Rengi harika. Aslında şu geçmiş çiçeklerini de alsak mı? Şunu alabiliriz gibi. Şunu da alalım. Yeni çiçekler çıkarsın. Evet, şimdi güzelliklerin son hali bu şekilde. Gübrelemesini de yapalım arkadaşlar. Evet, dikenler tacına şöyle 20-20 M diye dengeli bir gübre kullanıyorum arkadaşlar. 2 litre su var burada. 2 çay kaşığı gübre eklemesi yapıyorum. Şimdi bunu eriyene kadar güzelce karıştıralım ve sulama suyunu gübreli su olarak yapacağım arkadaşlar. Sonra da ilaçlamamızı yapalım ve bu güzellikler ortalama bir saat yaprakları kuruyana kadar gölgede, sonra da tekrar yerlerini alacağım. Evet, şimdi gübremiz güzelce eridi. Şöyle. Şimdi bunu sulama olarak kullanabiliriz. Evet, şu Bim'den aldığım ve çoğalttığımla başlayalım. Şöyle her yerine gelecek şekilde suyumuzu verelim. Sonra da buna geçelim. Evet, bunları da biraz biraz verelim.
Bunları susuz bırakmayacağız. Ortalama 10 gün falan toprakları biraz nemli kalacak arkadaşlar. Çok çamur olmayacak şekilde nemliyken tekrar sulama yapacağız. Bunlar suda köklendiği için toprakta biraz alışana kadar o şekilde yapacağız. Evet, bunu da yaptık. Biraz da buna verelim. Evet, sırada yoğurt diye geçen güzellik kaldı. Şunu da gübrelemesini yapayım. Evet, şöyle her yerine gelecek şekilde gübreli suyumuzu verelim arkadaşlar. Toprağımızda bahçe toprağı var, perlit var ve torf var. Evet, bu şekilde yeterli olacaktır. Şuraya da biraz daha verelim. Şimdi ilaçlamamızı da yapalım. Ondan sonra da bu güzellikleri güzel güzel büyümeye bırakalım. Evet, şimdi unlu bit ve tüm yaprak haşereleri için Mostar diye kullandığım bir ilaç var. İnsektisit böcek ilacı. Şimdi bundan 1 litre suya yarım çay kaşığı konuluyor. Ve burada 2 litre su var arkadaşlar. Çay kaşığı eklemesi yapacağım. Şöyle bir çay kaşığı eklemesi yapacağım. 2 litre suya. Şöyle çok az daha ekleme yapacağım. Ve şimdi bunu güzelce karıştıracağız ve bitkilerimize kullanacağız. Her türlü böcek ve unlu biti önleyen güzel bir ilaç. Şöyle 10 günde bir yapıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi şununla başlayalım. Evet, ilaçlamamızı da yapalım. Şöyle her yerine gelecek şekilde iç taraflarına da. Evet, dikenler tacına iki ilaç uygulaması yapıyorum arkadaşlar. Birisi unlu bit ve tüm yaprak haşereleri için. Birisi de külleme ve mantar hastalığı için. Bu iki ilacı kullanıyorum. Dikenler tacımı ve bütün bitkilerimi, karanfiller hariç arkadaşlar. Karanfillere ilaç uygulaması yapmıyorum. Çünkü hepsinden ayrı bir yerde zaten hastalanmıyorlar. Şimdiye kadar bir hastalığı olmadı. Hemen hemen 5-6 senedir karanfil büyütüyorum. İlaçlama yapmıyorum arkadaşlar. Evet, bunlar birbirlerine yakın konumlarda olduğu için birindeki hastalık diğerlerine de geçiyor. Evet, şöyle her yerine gelecek şekilde ilaçlamamızı yapalım. Bunu hastalanmadan da koruma amaçlı yapabiliyoruz arkadaşlar. Soran arkadaşlar için söyleyeyim. Şöyle haftada bir kere, 10 günde bir kere yaparsak tüm yaprak haşerelerine ve unlu bite şey yapmış oluyoruz. Koruma almış oluyoruz. Kendi bitkilerimizde hastalık olmasa bile sürekli çiçek alıyoruz arkadaşlar. Sera ortamında yetişiyor. Sulamalarına falan da çok dikkat edemiyorlar. Hepsini birden hortumla suluyorlar. Mesela kalançolar çok su istemezken aynı sulamayı ona da yapıyorlar mesela. O yüzden unlu bite ve hastalıklara yatkın oluyor. Eskiden bu kadar hastalanmıyordu bitkiler. Şimdi çok fazla hastalanmaya başladılar. Çok dikkat etmek gerekiyor. En ufak bir ihmalde bile hastalanmalar başlıyor. O yüzden ilaçlamalarımızı, bakımlarımızı dikkatli yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben 8-10 senedir yaprak güzeli büyütüyorum arkadaşlar. Ve 2 senedir unlu bit oluyor. Hazır aldığım bir yaprak güzeli vardı. İçinde varmış. Dikkat etmemişim. İlaçlama yapmama rağmen bütün yaprak güzellerine yayıldı arkadaşlar. Hepsini aynı konuma koyduğum için. Dediğim gibi 10 senedir, 8 senedir yaprak güzeli büyütüyorum. Hiç böyle unlu bit ve hastalığı olmadı. Maalesef 2 senedir hazır aldım yaprak güzelinden sonra hastalanmalar başladı. O yüzden hazır aldığımız çiçeklerde çok sıkıntılı hastalıklar ve dikkat isteyen bakımlar oluyor arkadaşlar. Şunları da ilaçlayayım. Bunları da şöyle iç taraflarına da gelsin. Evet, güzel güzel toprağına gelmesinde hiçbir sakınca yok arkadaşlar. Şöyle her yerine gelsin. Güzellikler güzel güzel büyüsün. 2-3 ay sonra bunlar da demin ektiğimiz kadar olur. Onları da büyük yerlere alırız. Güzel güzel büyürler. Bolca dikenler tacımız olmuş olur. Evet, bunların ilaçlamasını bitirdim. Şimdi son hallerini size göstereyim ve videomu kapatayım arkadaşlar. Evet, son halleri bu şekilde oldu. Bu güzellikleri ektik. Bu güzellikleri de bardaklara, suda köklendirdiklerimizi de bardaklara toprakla birleştirdik arkadaşlar. Evet, bunları şimdi güzel güzel büyümeye bırakacağız ve gelişmelerini sonra hep beraber göreceğiz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Videonun sonuna geçen sene aldığım bu yoğurtla beraber kırçıllı pembe var. Onun da son halini göstereceğim arkadaşlar. Evet, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Evet, geçen sene sonbaharda aldığım yoğurtla beraber aldığım, gördüğünüz gibi Ebruli kırçıllı diye geçen güzellik bu şekilde oldu. Evet, bolca yeni dallar ve yeni filizler, yeni yapraklar verdi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir hale geldi. Ortalama 7-8 ayda bu şekilde oldu arkadaşlar.